Çocuklar merhaba. Benim değerli 4. sınıf öğrencilerim. Ben Hakkı öğretmeniniz. Çocuklar bugün sizlerle geometrik şekiller ve cisimler konu başlığı altında üçgenin, karenin ve dikdörtgenin adlandırılması konusunu işleyeceğiz. Çok basit bir konu. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuklar, matematik dersine başlarken, özellikle matematik dersinde defterinizi, kaleminizi veya kağıdınızı elinizin altında bulunsun. Gerektiği zaman yazarsınız, gerektiği zaman alıştırma yaparsınız, gerektiği zaman not alırsınız. Tamam mı çocuklar? Evet çocuklar, üçgen deyince aklınıza ne geldi? Tabii ki biliyorsunuz. Üçgenin 3 tane kenarı var değil mi? Başka ne var? 3 tane köşesi var. Değil mi? Başka? Tabii ki 3 tane de açısı var. Peki kenarlarım nelerden oluşuyor çocuklar? Hemen hatırlayın. Başlangıç ve bitiş noktasından sınırlandırılmış. Yani başlangıç ve bitiş noktası belli olan modellere ne diyorduk? Doğru parçası diyorduk değil mi? Doğru parçası. Başlangıç ve bitiş noktası belli, sınırlandırılmış. Doğru parçası. O zaman benim kenarlarım doğru parçalarından meydana geliyor desem yanlış söylemiş olur muyum? Hayır. Doğru değil mi? Benim kenarlarım doğru parçalarından meydana geliyor. Evet çocuklar. Hemen üçgenin adlandırılmasına başlayalım. Çocuklar, üçgen köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırılır. Diğer geometrik şekillerimde olduğu gibi köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırılır. Peki ne tarafa doğru yazacağız? Çocuklar bu size kalmış. İsterseniz saat yönüne doğru başlarsınız yazmaya. İsterseniz saat yönünün tersine doğru yazmaya başlarsınız. Peki çocuklar, şunu unutmayalım. Üçgenler isimlendirilirken köşelerinde bulunan harflerin üzerinde üçgen işaretinin bulunması gerekir. Köşelerinde bulunan harflerin üzerinde üçgen işareti bulunması gerekir. Bakalım kaç farklı şekilde ifade edebileceğiz biz önümüzde duran üçgenimizi. İlk önce diyoruz ki LNM üçgeni. Hemen sembolümü üzerine ekledim. LNM üçgeni. Yani LNM saat yönüne doğru yapıyorum.
Sonra NML üçgeni. NML üçgeni. Ne yaptım? Saat yönüne doğru devam ettim adlandırmaya. Sonra MLN üçgeni. MLN üçgeni. Hepsinde adres belli. Devam ediyorum. Bu sefer saat yönünün tersine doğru yapmaya başlıyorum. LMN üçgeni. Değil mi? Başka? MNL üçgeni. Evet. Başka? NLM üçgeni. Evet. Üzerine sembolümüzü koymayı unutmuyoruz çocuklar. Üçgenin özelliği bu çünkü. Tamam mı? Ha, bu özellik sembol kullanma özelliği kare ve dikdörtgenimde yok. Sadece üçgenleri isimlendirirken bu sembolü kullanıyorum. Kare ve dikdörtgeni isimlendirirken bu sembollerden kullanmıyorum. Yani böyle bir sembol yok. Tamam mı çocuklar? Şimdi çocuklar ben isimlendirme yaparken istediğim bir köşeden başlarım ama kuralım nedir? Hangi köşeden başlarsam başlayayım, bir sonraki sıradaki köşeyi atlamadan yazmam lazım. Yani sırayla yazmam lazım. Tamam mı çocuklar? Az sonra kare ve dikdörtgen isimlendirmesini yaparken tekrar değineceğim. Çocuklar bir de şunu söyleyeyim. Adlandırmada alfabetik sıra zorunlu değildir. Adlandırma yaparken alfabetik sıraya göre yazmak zorunlu değildir. Mesela ne diyebilirim buraya? Örnek veriyorum. A, C, M üçgeni diyebilirim mesela. Bu isimlendirme yaparken bana kalmış. Tamam mı? Ama kurallarımıza uyarak adlandırma yapıyoruz. Çocuklar, karenin isimlendirilmesine bakalım. Kare deyince aklımıza hemen ne geliyor? 4 tane kenar geliyor ama bu kenarlar nasıl olacak birbirine? Eş olacak değil mi? Eşit olacak. Eşit uzunlukta olacak bu kenarlar birbirlerine. Evet. 4 tane köşesi bulunacak. Başka 4 tane açısı bulunacak değil mi? Kenarlar birbirlerini dik kesecek. Karenin özelliği. Peki. Karede köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırılır çocuklar. Gene saat yönüne doğru veyahut da saat yönünün tersine doğru sırayla yazmaya başlarız çocuklar. Şimdi beraber isimlendirme yapalım mı? Hadi bakalım, elinize şu kalemleri bir alın, kağıdınızı bir alın. Hemen bir kare çizin. Evet. A, B, C, D isimlendirin köşelerini büyük harflerle. Evet. Şimdi çocuklar, hadi hep birlikte başlayalım. Saat yönünün tersine doğru başlayalım.
A, B, C, D karesi. Tamam. Sonra B'den başlayalım. Gene saat yönünün tersine doğru. B, C, D, A karesi. Tamam. B'yi de geçtik. Şimdi C'den başlayalım. C, D, A, B karesi. Tamam. Şimdi D'den başlayalım. D, A, B, C karesi. Tamam. Şimdi saat yönüne doğru. Benim saatim şu şekilde ilerler değil mi? Akrebim, yelkovanım bu şekilde ilerler. Peki. A, D, C, B karesi. Tamam. D, C, B, A karesi. Tamam. C, B, A, D karesi. Tamam. Peki son olarak B, A, D, C karesi. Gene adresim belli. Bu kare değil mi? Çocuklar, isimlendirme konumuz bu şekilde basit. Gördünüz mü? Benim bir karem bir şekilde değil, iki şekilde değil, tam 8 şekilde ne oluyor? Adlandırılıyor. Tüm isimlendirmelerim aynı kareyi ifade ediyor değil mi? Peki çocuklarım. Evet çocuklarım, şimdi dikdörtgenin isimlendirilmesi konusuna bakalım. Dikdörtgen deyince aklınıza hemen ne geldi? Dört kenar geldi değil mi? Dört kenar geldi. Fakat bu kenarlar kareden farkı ne? Tüm kenarlar birbirine eşit değil. Karşılıklı kenar uzunluklar birbirine eşit değil mi? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. EH'nin karşısında ne var? FG var. O zaman karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. EF kenarının karşısında HG kenarı var. Bunlar da birbirine eşit uzunluktadır. 4 tane kenarı var dedik. Sonra ne var? 4 tane köşesi var. 4 tane de açısı var değil mi çocuklar? Çocuklar, dikdörtgen aynı şekilde köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırılır. Gene saat yönüne doğru veyahut da saat yönünün tersine doğru isimlendirilmeye başlanır. Ama ne yapmayacağız? Köşe atlamayacağız. Çocuklar bu şuna benziyor. Bir koşu parkuru düşünün. Köşedeki noktalarda gözlem noktaları var diyelim. Biz koşuya başladık diyelim. Koşuyoruz. F noktasından başladık. Ben şunu diyebilir miyim? Ben G noktasına hiç uğramadan, G noktasındaki gözlemcinin önünden hiç geçmeden direkt H noktasına geçmek istiyorum. Diyebilir miyim böyle bir şey? Hayır. Eğer uçmayı bilmiyorsak ki uçmayı bilmiyoruz, uçamayız. Onun için G noktasından da geçmemiz lazım. H noktasından da geçmemiz lazım. E noktasından da. Yani sırayla geçmemiz lazım çocuklar. Birini atlayıp öbürüne geçemeyiz. Adlandırma yaparken de az önce belirtmiştim. Daha net olarak söyleyeceğim demiştim.
Adlandırma yaparken kesinlikle bir sonraki köşeyi atlamıyoruz çocuklar. Eğer F noktasından başladıysak diyeceğiz ki F, G, H, E atlamadan kuralına uyarak yazıyoruz çocuklar. Şimdi beraber bir sizinle yapalım mı? Saat yönüne doğru başlayalım. E noktasında, E köşesinden başlayalım. Hazır mısınız? Evet. Evet çocuklar, ben başlıyorum. Haydi beraber başlayalım. E, H, G, F dikdörtgeni. Başka? H, G, F, E dikdörtgeni. Güzel. Başka? G, F, E, H dikdörtgeni. Tamam, güzel. Başka? F, E, H, G dikdörtgeni. Güzel. Başka? Bu sefer de saat yönünün tersine doğru başlayalım mı? Hadi bakalım. E, F, G, H dikdörtgeni. Başka? F, G, H, E dikdörtgeni. Başka? G, H, E, F dikdörtgeni. Başka? H, E, F, G dikdörtgeni. Evet çocuklar. Bakın dikdörtgenimi de 8 farklı şekilde adlandırabildim. Çocuklar, adlandırma konusu basit bir konu. Eğlenceli bir konu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda konumuzun devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.